Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. PearlsPeril oyunda sizlere hızlı bölüm bitirme hilesini göstereceğim. Değerli arkadaşlar, bu hileyi yapabilmek için öncelikle sitemize vermiş olduğum bir adet dosya var. Bu dosyayı indiriyorsunuz. Dosyayı indirdikten sonra oyuna Mozilla'dan giriş yapın. Sıkıntı yaşamazsınız. Vermiş olduğum dosyaya sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştırın. Daha sonra browser list kısmından tarayıcınızı seçiyorsunuz. Yani Firefox'u select dedikten sonra aşağı bölümde Enable All tuşu var. Ona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu alt kısım yeşil olarak doldu. Şimdi oyuna dönüyoruz ve oyna diyoruz. Herhangi bir bölüme giriş yapalım. Mesela villaya. Oyna diyelim. Şimdi arkadaşlar buradaki nesneleri bulabilmeniz için bu dürbün işareti şu an için her zaman aktif. Gördüğünüz gibi beklemiyorsunuz. Beklemeden nesneleri buluyorsunuz ve bir numara oluyorsunuz. Herkese kolay gelsin. trgames.net.